Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba.
Ee, şimdi e, bugün sizlerle biliyorsunuz bu Queen'in yani Prudence Night King falan filan. E, bunların videoları genellikle ama biz bunları zaten severek izlediğimiz için bunların bir videosunu çıkarmak istedik. Biz bu videoyu da önce e, Queen'de görmedik. Ama kendimiz bu karakterleri yapıp seslendiriyoruz. Bayağı da eğlenceli oluyor. Tavsiye ederiz. Evet arkadaşlar, önceden bir bildirme yapmak istiyorum. Ee, videolarımız sizin için uzun olduğunda videolarımız sizin için uzun yapıyoruz.
Evet arkadaşlar.
O da sesin kaymasına sebep oluyor. Ve biz daha büyük bir kanal olmadığımız için maalesef ki e, edit yapmıyoruz videolara. Çok uzun sürüyor çünkü. Siz bizim sesimizden anlarsınız zaten. Evet, artık videoya geçelim. Geçelim. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, ilk başta bir e, Neat, ay, King bir üstünü değiştirsin. Devam edeceğiz sonra.
Mili, çocukların yaşı geçti. Artık onları kreşe verelim mi?
Bilmiyorum ya. Bilmiyorum ya. Neyse verelim ya.
Bence de verelim.
Onlar da arkadaşları olur hem. Ne diyor lan bunlar?
Evet.
Ne, ne diyor lan bunlar? Hemen bunu Prudence'la Nick'e söylemeliyim. Prudence! Prudence! Nick'i uyandırmayayım, o çok yüksekte. Prudence! Uf, ne ya? Ne diyorsun? E şey, annem de sizi kreşe verecekmiş. Ne? İnanmıyorum. Nick, Nick!
Efendim Prudence ya.
Nick, annem bizi kreşe verecekmiş.
Kim duymuş?
Pufuduk bana söyledi.
Gerçekten Pufuduk.
Evet, gerçekten kendim duydum.
Tamam o zaman.
Sen gitmek istiyor musun?
İstemiyorum.
Ben de istemiyorum. Yatılı mı kalacakmışız peki Pufuduk? Hayır ya, hayır. Tabii ki de hayır. Sadece sizi e, üç saatliğine gönderecekler. Orada yemek yiyecekmişsiniz, yeşim yapacakmışsınız. Öyle bir yer yani.
Ne?
Hmm, düşünmem lazım. Vallahi benim sözümü dinleyecekler bu evde. Benim sözümü dinlemezlerse gidelim ben. Neyse ya. Bir şey olmaz.
Saçmalama.
Sütünü iç hadi Pufuduk ya. Hadi gidelim. Yat artık, bir şey olmaz.
Tamam.
Hadi Nick sen de yat.
Tamam.
Arkadaşlar bu arada konuşma e, sürekli değişecek. Ya da değişmez bilmiyorum yani. Değişecek, siz anlarsınız sesimizden. Zaten hareketler birazcık geriye oluyor. Sesler kayıyor. Siz anlarsınız. Neyse yatalım artık Pofuduk.
Tamam, iyi geceler.
Hmm. Gel sen de sütünü iç.
Çocuk geldim.
Eh. Pofuduk bir şey diyeceğim.
Efendim?
İyi şey. Sen başka yatakta yat sen.
Tamam, olsun. Peki neden?
Çok tüyün boğazıma kaçıyor ya. Bekle ben sana bir yatak getireceğim depodan.
Tamam. Neden ağlıyorsun?
Bu Oreo'nun eski yatağıydı. Bizim parkta kaybolan köpeğimizin. Daha doğrusu annesi parkta değil, kusura bakma. Annesi bir mektup yazmıştı ona, o da gitmişti.
Şu eskiden benim arkadaşım olan mı?
Evet evet Oreo.
Üzülme canım benim.
Neyse. Hadi yatalım artık.
Evet.
Al bakayım sütünü sen.
Peki küçük geleyim.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Uf öyle işte King. Gö- gönderiyor muyuz yarın? Yarın o zaman biz kayıtlarını yaptıralım, öbürsü günde giderler.
Tamam.
Hadi yatalım artık ya.
Hadi çok iyi bir fikir.
Of. King.
Efendim.
Şey e, hadi kalk da yazdırmaya git.
Ha, tamam.
Ben yatıyorum biraz.
Tamam, iyi geceler sana.
Ne iyi geceler ya. İyi, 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 neyse iyi uykular diyecektim herhalde.
Tamam. Neyse, ben o çocuklara artık kreşe yazdırmaya gideyim. Şunu giyeyim de. Gideyim şimdi çocuklara söyleyeyim. Gidelim. Ya da söylemeyeyim ya. Sürpriz olsun onlara. Gideyim başa. Aa, çok heyecanlıyım. Şuraya basayım da açılsın artık. Heh, açıldı. Şimdi gideyim. Çok sevinecekler.
Ya yeni açtık burayı da tutar mı ki ya? Tutar kardeşim, bir şey olmaz ya. Gel bizi böyle bir bekleyelim. Şunları da bekleyelim. Belki birileri gelir de şey yapar. Yazdırır. Ya bu aralar Prudence Night King ile Prudence, ay Prudence diyorum. Ee, King işte and işte bilmem ne Nicholas falan. Böyle viral çocuklar artık buraya yazılıyormuş herhalde, böyle kreşlere. Olabilir ya. İnşallah yazılırlar. Bol para kazanırız. Aynen öyle. Ayşegül ne yaptı ki ya? Bilmiyorum valla. Of, kimse de gelmiyor. Para da kazanamıyoruz. Arkadaşlar Eslina iki dakikalığına bir yere gitti. O yüzden ben King'i konuşturacağım. Ah, şimdi gidebilirim. Buraydı galiba. Değişik şeyler var. Open yazıyor. Tık tık tık. Buyurun. Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz. Ee, ben Prudence'ı ve Nick'i yazdıracaktım. Büyük ihtimal biliyorsunuzdur. Yani bilmeyen kalmadı. Evet evet. Nakit mi olacak? Ee, peşin mi? Yani karttan mı? Ee, karttan olacak. Şöyle okutayım. Şurada Nick. Tamam. Kolay gelsin. İsterseniz bir içeri gezip bakabilirsiniz. Aa evet, çok güzel olur. Şöyle bakayım ben. Burası yatma yerleri sanırım. Evet, içerideki ablalar sizi yönlendirecek. Tamamdır. Hmm, çok iyiymiş. Konforlu, yumuşak. Çocuklar çok sevecek burayı. Aa hoş geldiniz. Hoş buldum. Hoş buldum. Hoş geldiniz beyefendi. Ne yap ya ne yapıyordunuz? Ben King. <gasps> Demek siz. Dur lan dur. Demek siz hoş geldiniz. Hoş buldum, hoş buldum. Ben şunlara bir bakayım. Mili evde beni bekliyor. Tamam. Burası yemek yeri, dört kişi. Kime yetecekse bu. Tamam. Buralar iyi. Hmm. Burada bir tane kaydırakları var. Güzelmiş lan. Şöyle güzel. Beğendim beğendim. Birazcık pahalısınız ama bize koymaz. Ee, tamamdır. Kolay gelsin. Sağ olun. Sağ olun.
Kolay gelsin. Sağ olun beyefendi. Ve çocuklara da söyleriz artık. Bunlar da sağlam herhalde. Evet, çok sağlam. Neyse. Şunları koyayım. Ay kredi kart da gitti de neyse yeni yaptırırım ben. Kapı da açıkmış. Kilitleyeyim. Mili uyandı mı acaba? Mili'yi uyandırayım. Mili. Efendim. Şey, kahvaltıyı hazırladın mı? Gördüğün gibi uyuyorum King. Çocuklara haber verelim. Sen söyle de ben bir duşa gireyim ya. Çok terledim. İyi tamam, sen ben söylerim. Hadi bye. <laughs> Se, ay, Bilgeli adını da sürekli unutuyorum. Ne yapıyorsun bakayım? Ya öyle işte yatıyordum, ne yapayım ki? Orayı özledim ya. Maalesef oraya bir daha gelmeyecek. Of. Of. Yarın da psikolog randevusu var. Nick'le Prudence'ın. Hmm. Prudence. Prudence. Efendim anne. Nick. Nick.
Efendim. Efendim anne.
Çocuklar sizinle bir şey konuşmak istiyorum. Salona gidelim mi?
Olur.
Tamam. Gelin bize, ben sizin üstünüzü değiştireyim. Nick bir dışarı çık.
Tamam.
Prudence'ın üstünü değiştireceğim. Evet kızım, seninle önemli bir konu konuşacağız. Sütünü ver bakayım. Pofuduk yatsın. Şu üstünü giy bugün. Gerçi bugün hava iyi. Şunu giysen daha iyi olur. Ama bu da çok kalın oldu ya. Evet anne, bunu hayal edemedim zaten. Şu bez de Nicholas'ın, sende ne geziyor ya Prudence? Şunu giy bakın. Çok güzel oldun kızım benim. Canım kızım. Şunu da oraya öyle takıyordunuz da. Ay yine hatırlattım çocuğa. Ay Mili, ay Mili. Niye hatırlatıyorsun çocuğa? Ne dedin anne? Bir şey demem kızım, gel. Hadi gidelim. Nick hadi üstünü değiştireyim oğlum.
Tamam anne.
Gel bakalım. Sütünü bırakalım.
Huysuz nerede ki?
Anne, en son huysuz sizin odanızda değil miydi?
Aa, olabilir. Olabilir olabilir oğlum. Ben pek hatırlayamadım şimdi. Bak bu da Prudence'ın. Prudence üstünü değiştirelim gel. Değiştirelim tekrardan. Geliyorum anne, bir dakika. Oğlum bugün bunu giymek ister misin canım oğlum? Giymek ister.
İsteyim anne.
Tamamdır. Pijamalarınızı atayım. Yani makineye atayım.
Tamam.
Şu üstümdekileri de atacağım. Oğlum sen şu şapkanı da tak. Bugün dışarı çıkabiliriz.
Tamam anne.
Az bilgisayara bak. Birazdan kahvaltıyı hazırlayacağım ben.
Tamam.
Nicholas birazdan ben de geleceğim yanına.
Tamam ya.
Tek hiçbir zaman bakamazsın canım kardeşim.
Zaten ben de seni bekliyorum.
Prudence neden bu kadar güzelsin kızım ya? Ne bileyim anne ben ya. Allah yaratmış. Nick, heh, bu sayfadan bir şey izleyelim. Ya da yemek videoları izleyelim.
Olur. Bir de istemiyorum ben ya.
E sana ne be? Çekil şuradan.
Tamam çekiyorum.
Kızım bak, kardeşin öyle yapma. Of anne karışma ya. Tamam siz birlikte bakın. Hmm. Huysuz. Ne var be? Niye beni uyandırıyorsun? Buna da bir şey denmiyor ya. Üstümü değiştireyim bari. Aşağıda değiştirir makineye atarım. King banyoya girdim ya. Ay yeni çıktım duştan ya. King. Efendim Mile. Çıktın mı duştan? Yok çıkmam, duştayım. Of, dalga geçmeyi bırak ya. Üstündekiler nerede? Onları makineye atacaktım. Tuvalette duruyor orada. İyi tamam. Her yere fırlat sen zaten. Ben de şu üstümü değiştireyim. Çık bir King. Ne giyeyim ben, ne giyeyim? Bugün dışarı çıkacak mıyız? Çıkarız çıkarız.
Güzel oluyorum be. Çok güzelim. Bugün takı toka almaya gideceğim ben. Prudence'la. O da onun da şeyi var ya, kutlaması bir milyon. Tamam. Ben de bir üstümü de giyineyim. Hmm, ne giysem ya? O benim de kıyafetim yok ki ya. Vallahi ne giyeceğimi bilemedim ya. Şunu giyeyim bari. Hava sıcak zaten. Mile dur. Şunları da atacaktım da. İyi tamam at. Hı. Kahvaltıyı hazırlayacağım. Aa şunu mu? <gasps> Makineyi çalıştırdım. Eh durdu okey. Şunu da atmam lazımdı. Hı, tamamdır. Kahvaltıyı birlikte hazırlayalım. Ya vallahi hiç keyfim yok ya. Ben neyse ya. <gasps> Dur dur dur. Prudence'la Nick gelecekti. Onunla şey konuşacaktık. Onunla konuşalım. İyi tamam, gelsinler onlar. Prudence, Nick hadi gelin.
Tamam anne.
Geldik. Bu kadar önemli olan konu ne acaba?
Vallahi dene vallahi.
Hadi gidelim.
Geleyim.
Efendik anne baba. Kızım seninle önemli bir konu konuşacağım. Evet çocuklar. Gel bakalım. Uf korkuyorum, ne diyeceksiniz ya? Yoksa biz evlatlık mıyız? Ne alaka kızım ya? Şimdi bakın biz sizin yaşınız artık büyüdüğü için yani beş yaşın ay pardon dört yaşına geldiniz. Hatta üç buçuk yaşındasınız. dörde gireceksiniz. Bu e, sen Temmuz'da ay pardon Ekim'de gireceksin. E, şey Nicholas da aynı gün Ekim'de girecek. Aranızda zaten bir dakika var. Evet. E, başlıyorum. Yaşınız büyüdüğü için sizi kreşe göndereceğiz. Hmm. Tamam, bizim haberimiz vardı zaten. Haberimi, haberiniz mi vardı?
Evet.
Nereden haberiniz vardı? Pufuduk şöyle de.
Evet. Bak şu kim söyleyecekti?
Of, biz söyleyecektik ya.
Ben o pufuda sorarım gününü. Neyse. Dediğimi unutmayın. Sizi gönderiyoruz. Günde üç saat yeme, içme, oyun, çizim ne istiyorsanız artık.
Tamam anne.
Aynen çocuklar. Zaten yaşınız büyüdü artık. Biz de sizi üç saat sonra alacağız. Ama saat sekizde kalkacaksınız. Haberiniz olsun. on birde de biz sizi alacağız. En geç on iki. Of tamam anladık ya. Nicholas gel hadi.
Hadi gidelim.
Nicholas!
Efendim.
Pofuduğu yanıma çağır.
Tamam.
Of ben yemeği hazırlayayım. Bugün yemeğimizde ne var? Hmm. Arkadaşlar biz birazcık paket ürünleri tüketiyoruz. Birazcık. Neyse devam edelim. Of, şöyle bir yemek tariflerine bakayım da. Gerçi bugün yumurta günü. Çocuklara da yumurta yapacağım. Ah, sandviç varmış. Bu, bu listeleri şeye vereyim de, King'e vereyim de alsın bugün marketten. Evet bakalım. Şimdi yumurtalarımızı alıyorum. King'le benim için yumurta. Prudence ve Nick için de ne yapsak, şu pürelerden yediririm onlara da. Şöyle tabakları alalım. Bunlar, ay pardon. Bunlar misafir tabakları. Bunlar bizim. Şimdi şöyle ilk başta bunu koyuyorum. Zeytinimiz tamamdır. Bu King ve benim için. King bunları masaya yerleştirir misin diyeceğim. Hiç yapamam vallaha. Bence de yapamazsın sen. Zaten neyi yaptın ki? Neyse. Yumurtaları koyalım. Mili onları şey e, ısıtmadan mı yiyeceğiz? Evet, neyi varmış ki? Çocuklara bu öğün fazla gelir. Onlara püre mi versem? Onlara başka bir şey yapayım ya. Çocuklar çok yiyemiyor bu tür şeyler. Çocuklara da şu püreden yapayım ya. Vallahi onların sağlıklı beslenmesi lazım. Hiç kusura bakmasınlar bebelerim benim. Çocuklarım, ölürüm onlar için ya. Ölüyorum, bitiyorum. Onlara misafir tabaklarına değil de şunlara koyayım. Şu püreyi ilk başta tavaya koyalım. Biraz ısınsın. Prudence yoksa yemiyor.
Tamamdır. Nick King'e. Okey, çok güzel oldu. Ellerime sağlık. Çatallar. Kaşıklar da hazır. Götüreyim. Onlara ben yedireceğim zorla. Zaten düzgünce yemek yemiyorlar. Sinirleniyorum bu aralar. Okey. Şu kaşıklarını buraya koyayım. Hı. King. Ne bekliyorsun? Ee, öyle oturuyorum ya. Dalmışım. Çocuklar hadi gelin.
Tamam anne. Gidelim hadi. Geldik anne.
Of anne yine mi bu yemek ya? Bıktım artık.
Ben de ya. Çok kötü yemek.
Nimete laf edilmez. Geç bakayım şuraya sen Nicholas. Sen de geç şuraya burada. Anne lütfen yemeyelim ya.
Evet.
Öyle bir şey yok. Aç bakayım. King sen de Nick'e yedir. Tamam.
İstemiyorum.
Bakayım. Ver şunu. Aç ağzını, aç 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 aç.
Mm-mm. Açmayacağız.
Gel bakayım buraya sen.
İğrenç tadı.
Be. Demek ki yenilince yeniliyormuş. Hadi bakalım. <laughs> Afiyet bal şeker olsun yavrularıma. Evet. Arkadaşlar eğer beğenirseniz part ikisi gelecek. Ama beğeni çok olursa bir de yani her gören beğen, beğenirse bu videonun devamı gelecek.
Evet arkadaşlar.
Devamı gelecek. Ayrıca bu sefer kreşe gidecekler. Kreşteki bir gününü yapacaklar. Eğer böyle videoların devamını isterseniz yorumlara yazın. Şu şekilde yazın. Biz Muhammed Ali, ben, işte Eslina diyerekten de bir video çekiyoruz. Ayrıca bu Queen ailesinin videolarını da çekiyoruz. Ee, siz hangi çeşidi isterseniz biz onu çekmeye devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar.
Evet, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hepinize görüşürüz.
Bye. Görüşürüz. Bye.